Üsküdar'ın tarihine bakıldığında milattan önce binli yıllara uzanan bir tarihle karşılaşırız. Erken dönem Üsküdar'ın oluşumu bölgede Fenikelilerin biri Kadıköy, diğeri Moda burnunda iki liman kenti kurmalarıyla başlar. O çağlarda Fenikeliler şimdiki Salacak sahiline doğru uzanan sığlık kısma büyük taşlarla bir mendirek inşa ederler ve ticari iskeleleriyle tersanelerini Salacak çevresinde kurarlar. İstanbul'un önemli simgelerinden Sultanahmet Camisi'ni, Ayasofya Müzesi'ni, Topkapı Sarayı'nı, Galata Kulesi'ni ve Kız Kulesi'ni bir arada görebildiğiniz Salacak hem İstanbulluların hem de turistlerin gözdesi olarak karşımıza çıkıyor. Bizans'tan kalan eser Kız Kulesi ile bağdaşan Osmanlı devrinde inşa edilmiş olan denize açılan yalıları, cumbalı ahşap evlerin bezediği sokaklarıyla, korularıyla, köşkleriyle, çarşıları ve hamamlarıyla, camileriyle, kiliseleriyle Üsküdar ve Salacak İstanbul'un önemli mekanları haline gelmiştir. Boğaz girişine yakın en önemli eserlerden birisi olan Kız Kulesi aslında Damalis ve Boğuz olarak bilinen bugünkü Salacak'ın bulunduğu bölgede Boğaz'dan geçen gemileri kontrol etmek için yaptırılmıştır. Salacak'ın yüz elli iki yüz metre açıklarında bulunan Kız Kulesi birçok hikaye ve efsanenin içinde geçer. Kız Kulesi tarihin akışı içinde ticari gemilerden vergi toplama, savunma, fener, bin sekiz yüz otuzdaki kolera salgınında karantina hastanesi ve radyo istasyonu olarak birçok farklı amaç için kullanıldı. Hatta Kız Kulesi ve Nazım Hikmet arasında efsanevi bir hikaye söz konusu. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Almanya'nın Brandenburg kentinde Karl adında bir çocuk dünyaya gelir. Babası müzik öğretmeni olan Karl, aile içinde baş gösteren huzursuzluklardan dolayı bir Fransız yetimhanesine gönderilir. Daha sonra gemilerde miço olarak çalışır. Hamburg'dan kalkan bir gemiyle İstanbul'a giderken henüz on iki yaşındadır. Gemi İstanbul'a geldiğinde denize atlayan Karl, Kız Kulesi'ne yüzerek kaçar. Kendisini kurtaran Kız Kulesi'nin bekçisine gemiye geri dönmek istemediğini söyler. İki ülke arasında küçük bir politik sorun yaşanır. Ama Osmanlı Sadrazamı Ali Paşa sorunu çözer ve Karl'ı koruması altına alır. İkinci Abdülhamit döneminde Karl, Paşa unvanını alır. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında imzalanan Berlin Antlaşması'nda Osmanlı'yı temsil eden üç kişiden biri olur. Mehmet Ali Paşa'nın dört kızı olur. Paşa'nın Leyla adındaki kızının da bir kızı olur, Celile. Celile bir erkek çocuk doğurur, şair Nazım Hikmet. Görüldüğü gibi Karl'dan Nazım'a uzanan hikayelerin gösterdiği gibi Kız Kulesi'nin her zaman hikayeleri vardır. Eğer Kız Kulesi Karl'ı kurtarmasaydı Nazım olmayacaktı.
Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela.